Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Yağız'la tahtadan yol yaptık.
Bak robota
Oyuncakları aşağıya doğru göndereceğiz.
dönüştü. Bak robota dönüştü.
Robota mı dönüştü babacığım Şimşek McQueen?
Bak dönüştü.
Tamam, onu gönderir misin? Bakabilir miyim burada? Şimdi geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Oha, burada çok fena takla attı ya. Başka ne geliyor acaba?
Bak.
Tank geliyor. Savaş tankı. Türkiye'nin savaş tankı geldi.
Ve.
Böyle dönüyor. Alttan paletleri de çalışıyor bunun. Şimdi ne geldi? Bir tane yarış arabası geldi. Bunu böyle kapatıyoruz. Buradan da açabiliyoruz böyle.
Bak robota dönüştü.
Başka ne geliyor? Aa, yolumuz da bozulmuş. Bir saniye. Şimdi sırada örümcek adamın arabası geliyor.
Bak robota dönüştü.
Evet babacığım.
Yine yine.
Bir daha göndermek istiyor musun bunu?
İstiyor.
Tamam, o zaman bunu vereceğim. Şimdi tekrardan gönderecek Yağız. Gönder babacığım. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs>
Bak robota dönüştü.
Ya düzgün göndersene babacığım onu.
Bak robota.
Şimdi gönderiyor robot Şimşek McQueen'i. Yağız bırakacak. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
Bakayım gitti.
Evet, şimdi okul otobüsü geliyor. Küçük okul otobüsü. Yeni aldım bunu Yağız'a ben. Bir tane de küçük kamyon. Bir tane <laughs> itfaiye gelecek. Oo, burada çok fena kaza oluyor arkadaşlar. Aa, bir tane bu da buna çarptı. Küçük traktör ne yapıyorsun? Ters geldi ya. Beton mikseri geldi. Polis arabası geliyor kocaman.
Bunu da şimşek bakayım da.
Evet.
İkisi birden kazanacak.
İkisi birden yarış mı yapacak babacığım onlar?
Ben kazanacağım.
Bakalım hangisi kazanacak? Geliyor, geliyor, geliyor. Polis arabası kazandı ya. Bir tane daha gönder, iki tane.
Bak bunlar ikisi birden kazandı.
Gönder bakayım. O orada kaza yaptı babacığım. Dur hemen düzeltelim onu.
Evet. Şimdi
Şimdi polis arabasıyla ambulans yarışacak değil mi babacığım? Koy ikisini birden koy babacığım. Dur bekle. İkisini beraber koyuyorsun. Geliyor arkadaşlar. Hangisi kazanacak acaba? O ikisi de kaza yaptı ama ikisi de bitirdi yarışı. Şimdi Tayo mu geliyor babacığım? Küçük Tayo.
bu küçük tane değil.
Tren, küçük tren. Şimdi ne gelecek acaba? Kocaman itfaiye geliyor. Kocaman itfaiye.
Bu ters gider mi?
Ters gider tabii ki babacığım. Gönder.
Buraya gidemez.
Oraya gidemez. Oraya gider.
Ama o zaman burayı kırar hepsini. Gönder bakalım. Büyük itfaiye geldi. Bunun içinde ne varmış ya? Küçük kamyon da varmış burada. Burada bir tane de küçük kamyon varmış. İçinde saklanmış.
Bak ben
Gelsin. Sen mi koymuştun babacığım?
konuştum.
Tamam. Gönder bakalım. O neymiş? Vinç geliyor. Sarı vinçimiz var. Öyle değil ama. Öyle değil babacığım. Bak böyle koyacaksın. Şimdi bir tane çekici geliyor.
Sonra kapatalım.
Tamam.
Aa burada. Aa onu. Gibi. Bak.
Gönder bakalım oğlum. O üstüne çıktı.
Hı?
<laughs> Çekicinin üstüne çıktı babacığım o.
<laughs>
Burada bir tane kırmızı otomobil var. Burada da söktak kamyonumuz varmış. Bir tane de
Çiftçi amca. Çiftçi amca.
çift cam can arabası mı?
Arabası.
O traktör kaza yaptı burada ya. O da geldi çarptı. Hepsi çarpıyor.
D.
Beton mikseri geliyor şimdi. O da yola çarptı ya.
B. B.
Başka ne gelecek acaba? Burada zincirleme kaza oldu arkadaşlar ya.
B. B. B.
Şimdi ne geliyor acaba? Şimdi ne geliyor? Bak şimdi ben de bunu gönderebilir miyim?
B. Bu da bir yüksek.
Ben de bunu gönderiyorum. Kafayı yedi bu. O tekeri sıkışmış babacığım, o gitmiyor kepçe küçük. Söktak kepçe. Ama gitmiyor burada bak. Kalıyor yolda.
Ters git.
Evet babacığım.
Ters, ters gitti.
Tamam.
Ters takalım.
O da çekicinin üstüne çıktı babacığım.
Çıkmadı ki.
Ama buraya çıkıyordu, kaldı burada.
O kamyon çıkıştı ama.
Evet babacığım. Sen burada hepsini göndermişsin. Kaza yapmış bunlar ya.
İşte birden kazanacaklar.
Hangisi kazanacak acaba?
Bu.
Yeşil, mavi. Mavi kazandı. Mavi kazandı.
Ben kazandım. İçinde Kur'an var içinde.
Onun tekerini kırmıştın değil mi babacığım sen?
Bak bu kırık bak.
Tamam, gönder babacığım onu.
Onu
O küçük kepçeyi ezdi burada ya.
açılmadı.
Şimdi otobüs geliyor.
Yine, yine, yine.
Yine yine yine, tamam. Şimdi bir daha oyun yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olur musunuz? Bay bay. <laughs>